Şey olursa yapan kendini intihar ettiriyor demektir bence.
Öğrenciler ve çalışanlar dikkat! Toplu ulaşımın yaygın olduğu yerlerdeki bütün servisler kaldırılıyor. Başbakan Ahmet Davutoğlu, metro, tren gibi raylı sistem hattı bulunan yerlerde okul, üniversite, iş yeri servisleri kullanılmayacağını açıkladı. Buna göre vatandaş toplu taşıma araçlarına yönlendirilecek. Servis aracı kullanıcılarına toplu taşıma bileti ücretsiz veya indirimli kart verilecek.
İstanbul'da yaklaşık altmış bin servis aracı görev yapıyor. Bu araçların on beş bini öğrenci servisi olarak kullanılıyor. Ancak servislerin kaldırılmak istenmesi pek çok vatandaşı kaygılandırıyor.
Çok saçma bir şey. Niye? Yani biz nasıl ulaşım, nasıl gidip geleceğiz ki gitmek istediğimiz yere anlamadım ben. Niye böyle bir şey yapılıyor?
Kötü. İnsanlar nasıl gidecek işe veya okula yani? Bence kötü. Yapılmaması lazım bence.
Üniversiteli öğrenciler kadar servisçiler de karara tepkili.
Servis için araba aldığımda otuz üç milyar kredi çektim. Çoluğum çocuğumu bu aldığım servisle temin ediyorum, yiyeceğini, giyeceğini, her şeyini. Çok çok mağdur oluruz.
Servisleri kalkacağını başka türlü alternatif üretmek lazım. Hani okul saatleri, personel saatleri ayrı ayrı birer saat, birer buçuk saat arayla olursa daha iyi olur.
Başbakan Davutoğlu'nun açıkladığı öncelikli dönüşüm programındaki kritik eylemler planı servisçileri kızdırdı. Onlara göre servisler yerine dolmuşlar kaldırılmalı.
Tabii ki kötü olacak çünkü herkes ekmeğinden olacak. Bunu tasvip etmiyoruz. Yıllardır başaramadıkları, plaka taahhütü olduğundan dolayı başaramadıkları minibüs hatları. Görüyorsunuz ağzına kadar insan dolu. Biz bir kişi ayakta götürdüğümüzde dünyanın cezasını alıyoruz. Yol belgemiz iptal oluyor.
Bunu kaldırıyorum demek çözümü kökten çözmez. Yani mutfağı kapatırsanız mutfak kirlenmemiş olur gibi bir görüş. Bu yanlış bir görüş.
Başbakanın açıklamaları sonrası İlköğretim ve Ortaöğretim Okulu öğrencilerinin servisleri de dahil tüm servislerin kaldırılacağı haberlere konu oldu. Ancak bir televizyon kanalına konuşan ekonomiden sorumlu Başbakan Yardımcısı Ali Babacan bu konuya açıklama getirdi ve öğrenci servislerinin kapsam dışı olduğunu vurguladı. İstanbul Büyükşehir Belediyesi Ulaşım Danışmanı Profesör Mustafa Ilıcalı ise servislerin kaldırılmasının İstanbul trafiğinin yükünü azaltacağını açıkladı.
Servis araçlarını toplu ulaşım bir parçası olarak değerlendirirsek bunu dört saat değil yirmi dört saat kullanacağız. Bunu nasıl yapacağız? İstanbul'daki ulaşımı tek elden yönetip tek elden planlayabilirsek o zaman bütün araçları, bütün paydaşlarıyla beraber hepsinin planlaması yapılacak.
İstanbul'da sıkışık trafiğin yıllık maliyeti altı milyar lira. Yeni sistem Taksim gibi kent merkezlerini de kapsıyor.
Taksim'de Londra modeli uygulanacak, yani Londra'daki gibi kent merkezine araç geçişi sınırlandırılacak. Böylelikle Taksim'e araçlarıyla girmek isteyenler parasını ödemek zorunda kalacaklar.
Londra'da kent merkezine giriş için on bir pound yani yaklaşık kırk lira ödeniyor. Yapılan bir araştırmaya göre Londra'da kent merkezine girişin paralı olması on yıl içinde trafiği yüzde on nokta iki azaltmış.
Bizim de İstanbul'un da böyle bir sistemlere girebilmesi için o raylı sistem tamamlaması lazım.